Gaming A A'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle arkadaşlar e, gene Türkiye'de bir ilk yapacağız. E, size dediğim gibi ben iyi kötü challenge yapmıştım. E, bunun yanının yanında artı altı yedi like gelirse e, Türkiye'de yeni bir ilk başlayacağım dedim. Ve bugün yanında Oğuz var. Hoş geldin kanki.
Merhaba kardeşim.
E, hoş, hoş geldin kanka. Arkadaşlar burada tuz, e, sirke, limon.
Limon.
Aynen. Burada zaten karışım yapacağız. Burada ana madde su var.
Su var.
E, burada da iyi şeyler var. Bakalım.
Nutella, süt ve e, şeker var.
Aynen şunları abi kapat karıştıracağız.
Arkadaşlar şimdi ben hemen kapatıyorum bunları. Yeniden katlayacağım. Kimse görmesin.
Ee,
Arkadaşlar şimdi burada e, kaç tane malzememiz var? E, e, su olmak üzere yedi tane var.
tamı tamına yedi tane.
E, zaten su e, çıkan kişiden çok yararlı olacak çünkü su, e, biz bunları karıştıracağız mesela. Burada arkadaşlar burada zaten sıvı olmayan hiçbir şey yok.
Aynen zaten su ana madde.
Yani süt sıvı mesela, e, sirke sıvı, limon sıvı ve su alırsa çok işimize yarayacak. O yüzden su bizim için e, avantaj olarak geçecek.
Aslında su e, ana madde değil miydi kanka?
Ana madde ama mesela iki tane sıvı şey olursa daha kolay karışır, daha iyi tat olur falan filan diye.
Ha.
Evet, şimdi başlayalım.
E, neyse arkadaşlar hemen başlıyoruz. Geliyoruz. Evet arkadaşlar e, o zaman video dışında taş kağıt makas yaptık. E, ilk bir tane ben seçeceğim. Oğuz sen hemen kamerayı al kanka.
Tabii kardeşim, hemen hemen hava.
E, arkadaşlar burada Oğuz'un evindeyiz. Kamerada elini tutma. Hadi bismillah. Ne geldi?
Hemen bakıyoruz.
Sirke.
Ananı satayım, sirkeyi şu an Ahmet'in tarafına koyuyoruz arkadaşlar.
Ağzına sıçayım.
Benim tarafım burası, onun tarafı ise şurası.
Ağzına sıçayım.
Şimdi ben çekiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi e, o çekecek arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Çekiyorum arkadaşlar. Oo. Nutella çıktı be.
Abi.
Arkadaşlar tabii biz bu kağıtla çektikten sonra helal çöpe atacağız yani.
<laughs> Yani.
Hemen Nutella'yı kendi tarafıma koyuyorum ve şimdi
Evet arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar şimdi ben geldim. E, bakalım. E, yani inşallah şeker gelir. Bu ne lan? Bu ne? Amına koyayım, bu ne? Süt.
süt çıktı kardeşim.
Güzel. Güzel.
Al kardeşim süt.
Fena değil. Sirkeli süt. Evet bayağı iyi.
Yani bayağı iyi olacak gibi.
Cidden bayağı iyi. Şimdi şimdi hemen olsun.
Şimdi ben çekiyorum arkadaşlar. Şurada M görüyorum. Ve Nutella.
Arkadaşlar
Zaten biz Nutella seçmiştik arkadaşlar. O yüzden bunu çöpe atıyorum.
Abi Nutella çıkar hemen hemen hemen. Hemen hemen.
Şimdi başka tane seçiyorum.
Sen çabuk çek.
Abi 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 seçtim. Su.
Su.
Abi su çıktı.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi ben çekiyorum. Ee, hadi bakalım. Ee, ne çıktı abi? Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı?
Hemen açıyoruz. Tuz çıktı.
Tuz ananı. Abi ya şuraya bakın ya. Bu ne?
Arkadaşlar, arkadaşlar iki tane şey kaldı.
Bu nedir ya? Şimdi zaten
İnşallah bana limon çıkmaz. Ve üç tane tatlıyla bu işi bitirebiliriz.
ee, sen seç.
Çekiyor. Sen çekiyorsun değil mi?
Çabuk çek.
Heh, çek, çektim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar o şimdi seç.
Şeker be!
Şeker arkadaşlar limon da bana geldi. Ee, Allahu Ekber. Arkadaşlar yarın cenazem var.
Arkadaşlar karıştırıp geliyoruz.
Görüşürüz.
<laughs> Yarın cenaze olur.
Evet arkadaşlar döndük. Ee, Oğuz'un ki bu adalet olsun ona azıcık limon kattık. Ee, benimkisi en leş olan şu an. Abi şuna bakar mısınız?
Limon, sirke ve sütle oluşan şey.
Tuz bir de.
Benimkisi çikolata.
Tuzdan tuz. En az on on şey koydum.
Su, çikolata, şeker arkadaşlar. Su, çikolata ve şeker. Ne bekliyorum biliyor musun? Sırf şekerli bir şey olduğu için enerji patlaması o ye. Hemen.
Evet arkadaşlar hemen
Bu.
başla.